Aynıları lan.
Aa, aynılar evet.
Get ready.
Gençler hadi bakalım.
Start. He just ripped that out of thin air. Nice pass from, okay, good D, good D. I see.
Kaçtı o da.
He just ripped that out of thin air. Oh, with the J. What?
<laughs>
Look at that shot. Get ready. Start. Oh, three-point basket.
Hmm.
Oh.
Nasıl çarşıya göndereyim de ben.
Get ready.
Dur bak ben çözeceğim şimdi.
Go.
Sinir oldum bunlara.
Abi bu ne ya?
Jump shot. Okay, good D, good D.
Kaçtı o arkadaşlar.
He just ripped that out of thin air.
Sen de Erhan o.
Oh, nice pass. 10 seconds left.
Aa, niye şut çekmiyorsun?
3-point. Okay, good D, good D. I see.
Girmez o.
He just ripped that out of thin air.
Gel. Renk.
Oh, you intercept.
Hele.
Oo iyi çaldım.
Oh, nice, nice.
Al Erhan'cığım.
What the hell are you doing? Bet you thought you had that one.
Hmm.
Thought you had that one, huh?
Şerefsiz ha. Bıyıklı karı mı olur lan? Al sana.
Get ready.
<laughs>
Şerefsiz.
Start.
Niye oğlum A'da yapmamış hali alırlar. <laughs> Ne var bunda?
Ha.
Niye olmasın ya?
Oh, what a... Oh, did you see it?
G ile yapacak. Tuşu şaşırıyorum hep.
Get ready.
Alışmış elim öbürüne.
Start. Oh, that was just sick. Oh, did you see it?
Hele.
Şunlara biraz ISO mantığı yapacağım bir dakika.
Get ready.
Ben sizi boşa çıkartacağım.
Start.
Abi her hata iki sayı da olsa yapsak
Tamam sen ortada sen ol.
From nice defense, nice defense.
değil.
He
Girmez o.
Aldım reboundu.
just ripped that out of thin air.
Al aga.
What the hell are you doing? Bet you thought you had that one.
Ha, işte bu.
Şöyle yapak o zaman.
Ben
Thought you had that
Sen ortada
sizi boşa çıkart.
one, huh?
oyna.
Get ready.
Tamam.
Biz sağlı sollu olalım Erhan'la. Köşelerde olalım.
Start.
Olur.
Hangimiz boşsa pas at.
Oh, slid right past him.
Götürelim.
Oh, that was just sick.
Bunlar da öyle yapıyor zaten aslında. Buna
Angles from nice defense, nice defense.
Değil.
He just ripped that out
Ha,
aldım Erhan. Al Erhan.
of thin
geçecek o
Gel abi.
air.
iş.
Oh, that was,
Ah, gönder Erhan.
Ağzına tükürdüm.
oh, from downtown.
Al.
Lan geç kaldım ama. Tuş.
Yo, yo, defense, defense.
Allah kahretsin.
Aha boşta adam koş.
Oh, nice pass. What are you waiting for?
Zıplamana gerek yok Erhan.
Nice pass.
Sadece dursan yeter önünde. Üçlükteyken. Hiç zıplama.
Smooth. 10 seconds left. Come on, catcher in the rye.
Hmm, İkilik attı. Ezik.
<laughs> Al
Get ready.
Sonuçta attı abi.
mesela sen ortaya geç.
Atağı boş çıkarmıyor.
Köşelerde ol.
Start.
At at geri. Al.
Aa, non-stop pas yok muymuş lan?
Smooth. Come on, catcher in the rye.
<laughs>
Get ready.
Boş dönmeyelim yeter. İkilik olsun boşun.
Start.
<clears throat> Öyle kaybettik zaten bunları.
Oh, that was just sick. Nice pass.
Şaşırdı adam.
10 seconds left. 3-point. Nice defense. Nice defense.
Girmez o da.
Oh, nice pass.
Aldım seninkini Erhan.
Tamam.
Sen o kamera salağını al.
Shot clock down to 10. Oh, nice pass.
Ha, ne oldu? Üçlüye girmiyorlar.
Oh, did you see it? Get ready. Go. Nice pass. Oh, jump shot.
Helal.
Of, güzel.
Yo, yo, defense,
Aha yok artık ya.
Neredeyiz?
defense.
Aldım Erhan, sen kamerayı al.
Tamam.
Ya boşken nasıl girmiyor ya? Çıldıracağım ya.
Oh, slip. Oh, nasty.
Aa,
Evet.
Abi yedirmedim mi ya?
Get ready.
Ben anlamıyorum ki.
Start.
Hareketi yaptın canım.
Ankles. How you let nice 3-point basket.
Ama yapmadım.
Bilmez abi.
Yo, yo, defense, defense.
Fazla uçtu.
Evet.
Oh, nice pass. Oh, with the, okay, good D, good D.
Girmeyebilir.
I he just ripped that out of thin air. Oh, with the J.
Hah.
hadi oğlum.
Aa lan
Yo, yo, defense,
Aa,
boşum.
defense.
Oğlum boş değil miyim?
bilmiyorum ki, göremedim. Turuncuydu ama.
Watch. Yeah, baby, push. Bet you thought you had
Demek ki ben atmayı beceremedim.
Abi ya.
that one.
5 sayı ettiler valla.
Thought you had that one, huh? Get ready.
Kapatırız ya.
Start. Oh, what the hell are you doing? Bet you thought you had that one. Thought you had that one, huh?
Furkan'ı gördüm de adam yanaşıyor ya.
Get ready.
Aynen aynen. Çaktırmadan sanki şeymiş gibi yapıyor. Aynen.
Go.
Doğru yaptın. En doğrusu. Al kamerayı Erhan.
Nice. Wow, that was too quick.
Ya, aldın mı?
Oh!
Zıplayınca geri kaldım.
Get ready.
Şeyde adam eğer üçlükteyse Erhan zerre zıplamana hiç gerek yok.
Go.
Bak o kadar diyorum sana.
Oh, that was, oh, what a, come on, catcher in the rye.
Onu biz de yaparız bebek.
Get ready.
Yani atabilen seviyede farklı şeyler gerekiyor.
Go.
Bu seviyede onları yapmaları zor.
3-point basket.
Aa yedik. Aa yemedik.
Right out of midair.
Ha, al mezarcığım.
Gel gel gel.
Oh, from downtown. All
Helal.
Tam sınırda attın ha.
day, baby. All day.
Vallahi long range oluyordu.
Get ready.
İşte onu çalışmam lazım.
Aşıyordu.
Start. Smooth. Come on, catcher in the rye.
Onu ayarlamak lazım yoksa.
Ya çok hızlı cevap verdim ya.
Get ready. Start. Oh, nice pass. Oh, nice. Oh, you 10 seconds left.
Biraz zaman oynayalım.
Nice pass.
Al Eren.
5 saniye at abi.
Oh, with the J. Oh my God, did
Rebound'a geliyorum ben.
Helal.
somebody take a picture? That shot was beautiful.
Helal.
Get ready.
Onlar hızlı hücum yapacak mecburen.
Start.
Son top bizde olur.
Smooth. Come on, catcher in the rye.
Duran Bloğu yok ki bunun da.
Sürüyor oynayın da.
Get ready.
Aynen.
Start.
Açın biraz oyunu ama. Süreye oynayacaksan.
Aynen.
Shot clock time is running out.
Al mezarcığım. Geç köşeye Erhan.
Şey.
Gel abi gel.
Hop.
Oh, last chance.
Dar alanda kıza paslaşmalar.
Oh, yeah. <laughs> You won. You won.
Ya.
Hop.
Ne oldu?
Sevinçli sevinçli hello çekiyordun, ne oldu?
Ne dersin? <laughs>
Şerefsizler.